Merhaba arkadaşlar. Gül ile Hayata Dair kanalımdan selamlar, sevgiler. Sizlere bugün İsmail abimle Filiz ablamın çiftliğini gezdireceğim. Çiftlikte tavuklar var, ördekler var, tavşanlar var. Ee, başka ne var? Hindi var. İşte ektiği, biçtiği şeyler var, diktiği çiçekleri var. Çok güzel meyve ağaçları var bir de. Şöyle etraflıca size göstereyim. Ve video izlemeye devam. Bakalım neler varmış. Bakın burada kim var? Zeytin var.
Şu ne ki?
Aferin sana, aferin sana. Oturdu. Dur dediğimde duruyor. Çok akıllı, çok zeki zeytinimiz. Filiz ablamın zeytini bu.
Temin, temin açan yeri.
Bahçenin köpeği. Neyi?
Çamın altını açan.
Çamın altını açan. <laughs> Bunun yaptığı dengesizliği de göstereyim size. Gel buraya zeytin, gel bak. Bak zeytin ne yapmış buraya. Filiz ablamın çamının altını eşelemiş, mahvetmiş. Ama neden? Çünkü Filiz ablamlar evde yoktu. O da onları özlemiş, inadına burayı böyle eşelemiş. Değil mi Zeytin? <laughs> Çok zeki ya köpekler. Evet, bahçeyi şöyle bir gezelim mi sizle birlikte? Filiz ablam da burada ot yoluyor. Gül ile Hayata Dair kanalına yayınlayacağım abla bunu da. <laughs> Bende kanal tükenmez. Gül'ün mini bahçesi için video çektim az önce. Ablamın çiçeklerini çektim. Ablam şimdi iş başa düştü dedi, otları temizlemeye başladı.
On,
Çünkü çünkü evde, evden uzak hastanedeydi.
ne yapayım, hastanedeydim.
Allah'ım da tüm hastalara şifa versin inşallah.
Amin, amin.
Şöyle size biraz sadece etraflıca göstereceğim. Burada gülleri falan var ablamın. Çok güzel çimlerle döşemiş yeri. Toz talaz olmayacak şekilde de bir bahçe yapmış. Şöyle şu etrafı göstereyim. Şurada mesela sulama sistemi kurmuş. Buraya sebzelerini falan ekecek. Domatesi falan ekmeye başlamış bakın. Ee, sanırım patlıcan, biber de ekmiş. Ama daha ekmeye devam edecek. Şöyle tavşanlarına gelelim. Bu çiftliğin bir de tavşanları var. Allah'ım Allah'ım şunlara bak. Benden yiyecek bekliyorlar ya. Bunlar da ablamın tavşanları. Şuradan şöyle aşağıya doğru gidelim. Şuradan yürüyelim. Şöyle bir göstereyim. Bakın orada tavuk çiftliğimiz var. Filiz ablamın tavukları var. Tavuklara doğru geldik. Burada da tavuklarımız, horozlarımız var. Şöyle göstereyim size. İçeriye girmeyeceğim. Şöyle yukarıdan mı çık göstersem daha mı net görürsünüz? Burası tavuk çiftliği. Tabi burada ördek var, hindi var, kaz var. Çok çeşitli hayvanlar var. Arazi biraz geniş, biraz geniş dediğim beş altı dönümlük bir araziye böyle tavuk çiftliğini kurmuş.
Yağmurdan hiç ayaklanmamış ama şu İçerideki tavukları çekelim.
Ablam da geldi, ne oldu? Çekelim mi?
O
Hadi o zaman ablam geldi, içeriye girebiliriz arkadaşlar. Ben tek başıma çünkü cesaret edip giremezdim.
Dur Zeytin.
Şimdi ablamla gireceğiz.
Geç. Sen dur Zeytin.
İçeriden çekeceğiz size.
Yağmur mahvetti bahçeyi.
Yağmur yine yağacak sanki, gök gürlüyor.
Evet.
Bakar mısınız şunların güzelliğine, renk renkler, çizgili çizgililer. Aha ablam da ot getirdi. <laughs> Ota saldırdılar. Demek ki yolunmuş otlar da boşa gitmiyor.
Yok.
<laughs> Tavuklar yiyormuş, ne güzel.
Evet.
Horoz kaç tane abla? İki tane mi? Burada da var.
Evet. İki üç tane var herhalde horoz.
Var mı? Birkaç tane var.
Ha. Aha, tavuklar şeye, hindilerin yanına girmiş.
Ha, burada üç dört tane. Şöyle bakalım. O tavuklar ayrı mı ki?
Yok, yerden girdilerse girmişler.
Şöyle girelim içeriye. Size yumurta varsa yumurta da gösterelim.
Olmaz mı?
Bak bak kazlara bak. Kaz mı ördek mi abla?
Ördek.
Aman ördekmiş bu.
Açık dursun da şu tavuğu çıkartayım.
Kapıyı açık koyalım tavuğu. Tamam çık. Aa, zaten çıkmak istiyormuş.
Helal.
<laughs> Nasıl kaça kaça çıktı. <laughs> Ay, bir tane tavuk girmiş içeriye.
Aman dikkatli bas, ıslak her yerler.
Öyle çok sevindi ki dışarıya çıktığına. Evet. Nereyi gösterelim abla şimdi?
Bu, burada ördek ve hindiler var.
Tamam. Yumurtaları falan oluyor mu ördeğin, hindinin? Gösterebileceğimiz bir şey yok.
Burada ama o içeride. Bu bura şeyi onlar da. Bunlar yağmurdan baksana, çamurda ne hale gelmişler ördekler.
Evet. Ay ördekler bile kirlenmiş ya. Çamurlanmışlar.
Evet. O şu baksana her yer göl, göle olmuş.
Evet, her yer ıslak ıslak, daha toprak bile ıslak.
Evet.
Evet, size ördekleri ve hindileri gösterdik. Şimdi çıkıyoruz buradan. Belki tavukların kümesinde yumurta görürüz. Ördekler de yoktu. Ördekler çok sık doğurmuyor mu acaba? Yumurtası oluyor ama değil mi ördeklerin abla?
Evet evet.
Her gün yapıyor mu?
Yani.
Ha, her gün yumurta veriyor.
Aman basma çamurları, şu taraftan gel, ayağım löp diye gidersin.
Toprak hakikaten çok yumuşak. Ee, daha çünkü Ankara'nın evet o seli yağışı e, çekmiş yani toprak iyice o yağışı.
Sel gelmiş sel.
Çok yumuşak.
Buraya da sel gelmiş. Burayı bir temizle. Nasıl temizlenir burası? Aha gel.
Abla sen sen Oo çamur olmuş.
Bunlar yeni.
İçeriye su basmış.
İçeri evet.
Hmm. Çok çamur. Ay şuradaki horozları göstereyim.
İşte. O.
Ay yavrum siz de mi çamur oldunuz?
Oo.
İşte bu Ankara'nın seli bakın arkadaşlar. Öyle böyle yağış yağmadı ki. Yani gördüğünüz gibi hayvanlar hep çamur içerisinde kalmışlar. Ay maşallah ne güzelsin sen öyle. Şöyle çıkalım buradan da. Abla var mı yumurta? Şimdi çamur olduğu için basmayayım. Çok yoğun bir çamur var bakın. Nasıl bir yağmur yağdığının ispatı işte bu.
Hanginiz bağırıyorsunuz öyle? Sizi gidi siziler. Maşallah büyük bunlar arkadaşlar. Bayağı büyükler. Bak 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 içeriye gidiyorlar. Bak bak bak. Tavuk mu horoz mu? Sen misin tavuk olan? Efendim abla.
Gülşah gelebilecek mi?
Bastığın yerden gelirim.
Gel. Gel bak ne göstereceğim sana.
Ne gösterecek?
Şimdi iki tane bu tavuk hep yatıyor.
Ay, iki tane kuk tavuğumuz.
Ha.
Evet.
Ama e, yavrulacağı zaman kalkıyorlar. Hiç ediyorlar. Esas hazine nerede? Gel.
Nerede?
Şuraya bak.
Aa, yumurtalar burada.
Geçen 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 e, Maya burada kırk elli tane yumurta.
Niye buraya biriktirmişler?
Gene bak e, bunlar orada yatınca ha bunu gene alalım bari, şöyle tut da göreyim bari geçen de.
Senden saklıyorlar. Hadi al abla, ben tutayım. İki tane de elinde var. Elindekileri de kırma bari, bir yere bıraksaydın.
Dur.
Yere yere. Yere bırak. Dur oradan düşürmeyesin abla. Evet, burada yumurtalarımız var.
Şu mavi yumurta.
Bakın mavi yumurta biri, biri krem rengi. Dört tane yumurtamız oldu. Niye oraya yapmışlar acaba?
Aha, dur şunu.
Ha, orada daha var mı?
Kız bura yumurta var da.
Saman, saman, samanın içinde mi?
Samanın içi dolu da.
O samanın içinden nasıl çıkıyor ya onlar? Allah Allah. Yapışmış iyice de. Bunlar ne zaman yapmış ki buraya böyle?
Evet.
Sen dedin ya geçen maya
Bunları ha geçen Maya tabii bunları görmedi demek ki. Şöyle bir tutacak mı?
görmemiş o zaman. Na- nasıl da gizlemişler ya?
Evet.
Altına eşelemiş eşelemiş yumurtlamışlar.
Aha. Yumurtaya bak.
Allah Allah, niye gizlerler acaba bunlar bunu ki?
Ne bileyim ben.
Alma diye mi? Oraya da kulka yatılmaz ki.
Salaklar buraya yatsalar ya.
Yani biriktiriyorsunuz, bari yatın.
Dur. Ha, dur.
Ablam yumurtaları topladı. Şöyle de gösterelim mi size? Ama ne zaman yaptığını ablam da bilmiyor. Böyle buraya işte bunlar yumurtlamış. Tavuktur. Yani hayvandır. Ne yapsa yeridir. Şöyle bir çıkalım şu çamurdan. Size Filiz ablanın tavuklarını, horozlarını, ördeklerini, hindisini gösterdik. Yumurtaya yatan e, kuk tavuklarını gösterdik.
Ve yumurta topladık. Saçma sapan bir yere de yumurta yapmışlar. <laughs> Tavşanları gösterdim. Zeytinini gösterdim. Zeytin köpeği ve bahçesini de gösterdik size. Şimdi kümesten çıkıyoruz.
Ama yağmurdan
Yağmurdan her yer berbat olmuştu.
her şey
<laughs> Kümesin içine bile e, su basmış arkadaşlar, gördünüz.
ha,
Çamurla mücadele etti ablam. Buraya da zeytin geldi. Zeytin ne kadar meraklısın sen. Hemen geliyorsun.
tabii meraklı olmaz mı?
Ha?
Bir kapsa onları.
Ha, yer mi ki? E, yani değil mi?
Yemiyor.
Et yani, niye yemesin?
Ha.
Bak yumurtaya bile dadanıyor.
Yemiyor da ama onlarla boğuşacağım diye hep şuna bak.
Ha.
Şeylere domatesler çıkmış.
Ne diktin abla şimdi?
Burada domates, biber, patlıcandı.
Domates, biber, patlıcan.
<laughs> Eski geçen seneden kalan tohumlar.
Aa, onlar mı çıktı?
Evet, evet, evet.
Ben diktin sandım o patlıcanları.
Yok yok.
Bakın.
Hayır, patlıcan tamam. Domates bak, domatesleri şöyle.
Domatesler mi geçen seneki?
Bunlar yeni bir, bir bak içini domates var ama yağmur arasını yağmur arasını ağlatmış.
Tam aralarda çıkıyor o zaman. E sen geçen sene de söylemiştin ya, tohumdan çıkmıştı her yerde domates.
Ha. Dolu yağdıydı, vurmuş.
Ha, dolu vurmuş ya. Bizde Antep'te de öyle oldu. İşte Ankara'da doluya maruz kaldı. Allah tüm şehirlerimizi muhafaza eylesin.
En güzel akşam ağızları.
Felaketlerden korusun inşallah.
Kirazlar olmuş daha bizim kiraz biraz olmadı. Vay be yavrum mu vardı?
Kiraz bizde. Ha, biz, bizde kirazlar artık toplanıyor bu hafta. Kirazlar oldu. Antep'te de oldu.
Yarısını toplamış, yarısını toplamamış benim gelip.
Bunlar ne abla?
Şunlar nane. İşte birazını toplamış gelin.
Nanelerin var. Ha. Şöyle bakalım başta ablam neler dikmiş buraya.
Burada çileklerim var.
Çileklerini de gösterelim size.
İşte on beş gün olmamam o enginarlar olmuş.
Ah, şunlar enginar. Gösterelim. Enginarlara bakın. Ne güzel gelişmişler.
Evet. Şunlar da şey sarımsak sarımsak.
Tazecik. Sarımsakları da kocaman olmuş.
Evet, bunlar da çileklerimiz.
Ya çok güzel. Sarımsaklar da çok iyi gelişmiş.
Al çilek vereyim sana.
Çileklere de bakalım gelin. Ablamın çilek tarlası burası da.
Ya yağmur mahvetmiş. Allah.
İşte bakın çilekler.
Şunlar Osmanlı çileği.
Yağmur dolu neleri mahvetmedik abla. Hmm. Harika.
Güzel tadı var ya.
Ablam çilek toplamaya başladı.
Ablası ne halt işleyeceğini şaşırıyor evde ustalar.
<laughs> Yumurta topladık şimdi. Çilek toplama vakti. Ben de şuradan bakayım mı alabilirsem. Şöyle çileklerden alayım.
Yağmur yemesin bir daha.
Çilek toplama. Evet. Birkaç tane varmış, olgunlarından aldım. Şurada da var.
Geçen gelin toplamıştı.
Bakın çileklerimiz kıpkırmızı olmuş. Şurada da var, birkaç tane alayım yine.
Maya mı?
Ha?
Ay çok güzel. İşte doğal çilek.
Hastaneye yollamış.
Bir de bu tarafı size göstereyim. Burada komple böyle bu, bu üst baştan alt başa doğru meyve ağaçları var. Elması, eriği, armutu, e, kirazı, vişnesi, her çeşit meyve ağacından dikmiş Filiz ablam. Şuradaki çiçeklerini de göstereyim mi size? Muhteşem bir petunya. Bunu özellikle gösteriyorum. Bu renge bayılırım. Şurada da bir tane siyah petunyası var. Bu da çok güzel çiçeklenmiş. Filiz ablam burayı çok güzel bir gül bahçesi haline getirmiş. Tam böyle giriş koridorunu güllerle süslemiş. Tabii yine e, dip yerlerde de farklı türler var. Gazanyalar falan var. Aynı sefalar var. Çeşitli yine çiçek türleri var. <laughs> Zeytin beni rahat bırakmıyor ki. <laughs> Hiç yanımdan ayrılmıyor arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Şuradaki turuncu gülü göstereyim. Ben turuncu hastası olduğum için turuncu güller. Zeytin beni niye rahat bırakmıyorsun? Düşürecek beni. Bir sağıma geçiyor, bir soluma geçiyor. Evet, şöyle de yine şu tarafı göstereyim. Böyle bir süs havuzu var burada. Filiz ablamın. Şöyle güzel, şirin kutu gibi bir evi var. Şurada da arkadaşlar çiçek serası var. Bir tane de kendine böyle bir sera yapmış. Şöyle de etraflıca yine göstereyim size. Evet, bahçemiz bu şekilde. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için de <laughs> bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın arkadaşlar.